Kayıtta değil mi şu an? Okey. İyi yayınlar hocam.
Tamam. Hocam son 10 saniyemiz.
Tamam.
Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi Uygulama Radyosu Radyo Ki'de Güne Bakış programındaki birlikteliğimiz devam ediyor. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Bahadır Geniş hocamızla birlikte stres yönetimi hakkında konuşacağız. Hocamız sorularımızı yanıtlamak için bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam size bir sürü sorum var stresle alakalı. Bizim için önemli bir konu. İlk sorumla direkt başlamak istiyorum.
Hı hı.
Hocam dilerseniz öncelikle günlük hayatımızda hepimizin ortak problemi olan stres ile başlayalım. Stres tanım olarak nedir? Bilimsel olarak nasıl tanımlanır? Neden ve nasıl oluşur?
Stresle ilgili zamanımızın bu dönemine kadar aslında birçok tanımlama olmuş. Her kitapta, her kaynakta farklı farklı tanımlamalar olmakla birlikte birkaç tane ortak özelliğin olduğunu söyleyebilmek mümkün. Örnek veriyorum, zaman içinde denilmiş ki yaşamsal bazı olaylara karşı insanın kendi iç dengesini koruyabilmek için vermiş olduğu reaksiyon, tepki olarak söylenmiş. Daha sonrasında bu tanımlamaya şunu eklemişler. Bu sadece de dışarıdan yaşamış olduğumuz olaylarla ilgili değil, aslında içsel de yaşamış olduğumuz problemlerle de ilgili biz bir uyum süreci içinde olabiliyoruz. O zaman bu içsel ve dışsal uyaranlara karşı bir dengeyi yürütebilmek için vermiş olduğumuz bir reaksiyon gibi söylenmiş ama ben şöyle bir tanımlama yapıyorum, daha basit ve anlaşılır oluyor. Yaşamış olduğumuz olaylara ya da ruhsal durumlara karşı vücudumuzun vermiş olduğu aslında bir uyum belirtisi. Buna bir tepki demenin de çok böyle belki negatif bir anlaşılacak tarafı da vardı. Vücudumuz uyum göstermeye çalışıyor. Yeni bir yaşamsal olaya, yeni bir düşünceye, yeni bir duyguya uyum sağlama sürecinde bir uyum zamanı, bir uyum dönemi olarak değerlendirmek stresi bu anlamda bence daha kolay ve kabul edilebilir bir şey yapabilir.
Çok teşekkürler hocam. Peki hocam stresin türleri nelerdir? Yani insan günlük yaşantısına etkileri nelerdir?
Stresle ilgili zaten bu uyum belirtisi dememizin en önemli nedenlerinden birisi bu. Stresi biz hep kötü bir şey olarak biliyoruz. Bize zararı dokunan, bizi ruhsal, bedensel anlamda yıpratan bir şey olarak değerlendirmiş oluyoruz. Ama stresin temel anlamda iki alt türünün olduğunu söyleyebilmek mümkün. Bunun birisine iyi stres diyebiliriz. Biz östres kavramıyla bunu karşılıyoruz. Bir diğeri de kötü stres. Bu da distres dediğimiz kavram. Kötü stres zaten bizim çok iyi bildiğimiz bir şey. Ama iyi stres nedir dediğimiz zaman, örnek veriyorum, şu an canlı yayındayız. Endişemiz olabilir, kaygımız olabilir. Acaba iyi gidecek mi, eksik bir şeyler olacak mı, yolunda gidecek mi?
Burada bir stres yaşıyoruz. Bu bizim için bizim yayında daha canlı konuşmamızı, daha dikkatli olmamızı, soruları daha iyi anlamamızı ya da kendimizi daha iyi ifade etmemiz aşamasında dikkatli olmamızı sağlıyorsa bu bir iyi stres diyoruz.
Hı hı.
Ya da öğrencilere hep böyle söylenir, işte sınava çalışmak için bir miktar stresin olması gereklidir, iyidir dediğimiz şeyler iyi strestir. Bu bizim odaklanmamızı, dikkatimizi, performansımızı arttıran şeylerden birisi. Ama bu stres belli bir aşamayı geçiyorsa, bizi gün içinde yoruyorsa, bizi tükenmişliğe itiyorsa, uyku problemleri oluşturuyorsa, kaygımızı, endişemizi çok arttırıyorsa işte bu kötü stres olarak tanımladığımız başlıklardan birisi. Örnek veriyorum, herkes aynı sınava girebilir ama bir grup için bu sınav iyi bir stres kaynağı olabilir. Bir miktar işte çalışmasını arttırabilir ama bir grup için de bu kötü stres kaynağı olabilir. O zaman biz şunu da görüyoruz. Yani yaşamış olduğumuz bir olay var. Bazılarımız için bu östres dediğimiz iyi stres, bazıları için ise bu kötü bir stres tanımlaması olarak ortaya çıkabiliyor.
Peki hocam, şimdi detaylıca açıkladınız fakat ben biraz daha derine inmek istiyorum. Hani stresin aşamaları hakkında. Stresin ne gibi aşamaları var? Hangi noktada stres hayatımızı daha çok etkiliyor?
Evet. Şöyle diyeyim, özellikle iyi bir stres kaynağıyla karşı karşıyayız. Nedir? Ben şu aşamaya kadar diyelim ki 10 kilo yük taşıyabiliyorum. Biraz egzersiz üzerinden örnek vereyim ve kendimi geliştirmek istiyorum.
Hı hı.
Siz bu örneği başka alanlarda da gündem alabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben artık 15 kilo yük taşımak istiyorum ve ben 10 kilo taşıyan bir kişi olarak taşıyabileceğimden daha yüksek bir miktarda kilo taşıyacaksam vücudum bir tepki veriyor. Bir geri çekilme tepkisi veriyor. Biz buna şok evresi diyoruz. Yani uyum sağlayacağımız herhangi bir durumla karşı karşıyaysak, mesela bir yakınımızın yaşamış olduğu bir stres dönemi var ya da bir hastalıkla ilgili kötü bir haber aldık. Bu bizim için bir stres kaynağı ya da yük taşıyacağız. Bu yine bizim için bir stres kaynağı. O zaman işte biz bir geri adım atıyoruz. Bu bizim şok evresi dediğimiz evre. Ve bu stres yaşam olayı, işte taşıyacağımız yük bizim eğer kaldırabileceğimiz bir kapasitedeyse, örnek veriyorum, bana 50 kilo yük vermediler. 50 kiloyu belki ben taşıyamam ama 15 kiloyu taşıyabiliyorum. Ya da bu kiloyu benim taşıyabileceğim belli bir zaman dilimi varsa, ben bunu 3 dakika taşıyabilirim ama 3 saat belki taşıyamam. Yani ikinci aşama bizim için stresin ilk aşaması şok evresiydi. İkinci aşaması bir direnme aşaması. Benim kaldırabileceğim yükte ve kaldırabileceğim, dayanabileceğim zaman diliminde bir yükle karşılaştıysam bu direnme aşamasını ben geçiyorum. Ve bu direnme aşamasında benim hazırlamış olduğum mental ya da bedensel anlamdaki reaksiyonlar üçüncü aşamayı belirliyor.
Ben bu evreden ya güçlenerek çıkacağım ya da tükenmiş olarak çıkacağım. Eğer benim için 15 kilo yük taşınamayacak bir yükse ben buradan tükenmiş olarak ayrılabilirim. Ama benim için taşınabilecek bir yük ise ben buradan güçleniyorum. O zaman ben hikaye nereden başlamıştım? 10 kiloluk yük taşıyan bir kişi vardı. Şimdi ben buna dayandım ve buna dirayet gösterebildim ve artık 15 kilo yük taşıyorum. Bu aşamadan sonra bana deseler ki sen 10 kilo yük taşıyacaksın, benim için hiç problem yok. 13 taşıyacaksın, problem yok. Ama dediler ki 20 kilo yük taşıman gerekiyor artık. O zaman ben hikayeyi tekrardan en başa alıyorum. Bir şok evresi yaşıyorum, bir direnme aşaması yaşıyorum ve ben o kiloyu yine taşıyabiliyorsam bu aşamadan yine güçlenerek çıkmış oluyorum.
Hı.
Böyle 3 aşamada tanımlayabiliriz stresi.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Peki bence stresin şu an en kötü yanına değineceğiz. Stresin insan vücuduna etkisi. Stresin organlarımızı da etkilediği biliniyor. Bu hangi durumda gerçekleşir ya da nasıl gerçekleşiyor?
Burada aslında 3 başlık altında kategorize etmek benim için daha anlaşılabilir oluyor. Bu da insanı tanımladığımız aslında bir kategori. İnsanı biyolojik, psikolojik ve sosyal bir varlık olarak tanımlıyoruz. Yani bedensel bir bütünlüğümüz var. Bununla birlikte ruhsal bir bütünlüğümüz var. Ve bu her ikisinin, yani beden ve ruh olarak da etkileşimde olduğumuz bir sosyal ağımız var. Stresin sadece bedensel anlamda bir yan etkisi yok ya da bir bizi yıpratan, üzen tarafı yok. Aynı zamanda ruhsal, aynı zamanda da sosyal ilişkilerimizi bozan bir boyutta. Örnek veriyorum, bedensel anlamda biz distres dediğimiz, yani kötü stresle karşılaştığımız zaman ne gibi durumlar ortaya çıkabiliyor? Örnek veriyorum, işte bu bir baş ağrısı olabilir. Bir vücut ağrısı, işte eklem ağrıları olabilir. Bununla birlikte özellikle bağırsak sistemindeki hızlanmalar olabilir. Bazen ishal, bazen kabızlık olarak ortaya çıkabilir. Bununla birlikte yine bizim bedenimizde yaygın vücut ağrıları ortaya çıkabilir. Uyuşmalar olabilir. Mide bağırsak sistemiyle ilgili yaşamış olduğumuz problemler ortaya çıkabilir. İşte gastrit gibi, ülser gibi, halkın çok yakından tanımış olduğu hastalıklar gibi gibi. Hani bedensel anlamda birçok problemi olabilir. Diğer taraf ruhsal taraftı. Ruhsal taraf da özellikle bizim için işte ruh sağlığı ile ilgili kaygı, depresyon, mutsuzluk, karamsarlık, her an kötü bir şey olacak, uyku problemleri yine bizi etkileyen şeylerden birisi. Üçüncü başlık sosyal dediğimiz kısım. Bu da örnek veriyorum kişiyi kendi içine yalnızlaştırabilir. Kişilerle ilişkilerinde daha duyarlı olmasına aracı olabilir. Daha dinlemez, daha sabırsız olmasına aracı olabilir. Üç alanda birlikte bu olumsuz stresin etki gösterdiğini söyleyebiliriz. Hem biyolojik, hem psikolojik hem de sosyal alanda çok net, olumsuz, uzun vadeli insanı yıpratan bir süreci var. Bu kötü stresin.
Anladım. Peki hocam, şimdi sorum da bunun nasıl önleneceğimizle alakalı. Yani stres ile başa çıkmanın yolları nelerdir? Mesela en basit haliyle kişi stres belirtisi, yani kötü stres belirtisi gösteriyorsa ne yapmalı?
Burada aslında birkaç yöntemden bahsedebiliriz. Temelde iki başlık altında gene toplayayım. Bunlardan birisi düşünce değişiklikleri. Yani biz düşüncelerimizi değiştirirsek bizim mevcut olaylara karşı vermiş olduğumuz tepkilerimiz de değişiyor. Duygularımız da değişiyor. Duyguların değişmesi ne için önemli? Çok daha yoğun bir kaygı yaşıyorsak daha az bir kaygı yaşayabiliyoruz. Bunun için bizim düşünsel değişiklikleri yapmamız gerekiyor. Hatta bazen toplum içinde de söylenen işte bu hani kafayı değiştirmek lazım, işte kafada bitirmek lazım dedikleri hikayenin önemli bir kısmı yaşamış olduğumuz olayla ilgili olaya bakış açımızı değiştirmektir.
Hı hı.
Benim sunumlarda genelde vermiş olduğum bir örnek var. İşte dışarıda bir yağmur yağıyor. Bu yağmur hepimiz için mesela aynı duyguları uyandırmayabilir. Bazılarımız için bu çok istenen, çok böyle beklenen, arzulanan, keyif veren bir durumdur. Ve kişi bu durum karşısında rahatlayabilir, huzur bulabilir, kendini iyi hissedebilir. İşte çayını kahvesini alır, yağmuru izleyebilir. Ama bir diğer kişi aynı apartmanda bulunan bir başka kişi olsun. İşte bu yağmur yağdığı anda endişelenebilir. İşte elektrik kesilecek, işte çocuklar hasta olacak, ortalık ışıksız kalacak, ne yapacağız, telefon çekmeyecek ya da bir işte yakınımızı arayamayacağız gibi böyle bir endişe hali olabilir. Böylelikle daha yoğun bir kaygı yaşar ve ne yapabilir? İşte çocukları yanına çağırır, telefonu şarj etmeye çalışır gibi. Aynı olay, dışarıda yağan bir yağmur var ve bizim bu olaya karşı vermiş olduğumuz reaksiyonları düşüncelerimiz belirliyor. Yani bu olumlu bir olay gibi değerlendiriyorsak iyiyiz, sıkıntı yok. Ama olumsuz bir olay gibi değerlendiriyorsak bu bizim için çok yıpratıcı olabiliyor. İşte bizim burada düşüncelerle ilgili odaklanmamız gereken bir kısım oluyor. Düşünce hataları dediğimiz bölümler oluyor. Yaşamış olduğumuz o zihnimizden geçen hızlıca olan düşünceleri bir geri çekilip değerlendirmek gerekiyor. Çok yoğun stres yaşadığımız zaman, çok yoğun kaygı yaşadığımız zaman ya ben bu olayla ilgili neden böyle düşündüm? Yahut da niye bana bu olay bunu düşündürdü? Niye ben bu kadar yoğun öfke duydum? Ya da niye bu kadar mutsuz oldum gibi bir değerlendirme yapabilmek için bu anlamda düşünce hatalarımızı saptayıp bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu bizim için yolun yarısı. Yani o düşüncelerle ilgili olan kısım.
Hı.
İkinci olan kısım davranışsal değişiklikler. Biz peki hiç böyle düşünce üzerine odaklanmadan sadece davranışlarımızı değiştirerek stresimizi yönetebilir miyiz? Yapılan çalışmalar bunun mümkün olduğunu söylüyor. Yani dışarıdan birisi bir sizin kafanıza cihaz bağlıyor, yalancı gülümseme dediğimiz bir durumu ortaya çıkartıyor. İşte bir tuşa basılıyor ve yanaklarımız kenardan yukarıya doğru çekiliyor. Tebessüm ifadesi oluşuyor ve bu durumun insandaki stres hormonunu azalttığı gösterilmiş. Bu şu açıdan bizim için kıymetli. Yani biz davranışlarımızı ya da bedenimizi değiştirdiğimiz zaman stresimizin de azaldığını ya da tam tersine de artabildiğini de görebiliyoruz. O zaman biz hangi davranışları hayatımıza alırsak stresimizi daha iyi yönetebiliriz. Burada yapılan çalışmalar da aslında biraz ortak yolların olduğunu gösteriyor. Bunlardan birisi fiziksel aktivite. Yani kişiler daha aktif, beden sağlığı daha iyi oluyorsa bu anlamda stresi daha iyi yönetebiliyor. İkinci verilen sık yanıtlardan birisi işte arkadaşlarımla, ailemle birlikte görüşüp konuşmak, oturmak. Yani sosyalleşmek bizim için iyi olan başlıklardan birisi. Bir diğer başlık, sormuşlar kişilere ne yaparsın stresli dönemlerinizde? Uyurum demiş. Mesela uyumak gene iyi gelen şeylerden biri. Yanlış cevaplardan birisi yemek yemektir. Stresli olduğumuz zaman dilimlerinde böyle yemek yeme ihtiyacımız da böyle artıyor gibi hissederiz. Çünkü kötü bir şey yaşadık ve iyi hissetmeye ihtiyacımız var. Bu aşamada yemek yemek bize iyi hissettirir. Daha fazla artık yemek yeme ihtiyacımız oluşur stresli zaman dilimlerinde. Bu da bizim duygusal yeme dediğimiz durumlardan biri. Belki yanlış bir başa çıkma stratejisi ama diğerleri işte yürüyüş yapmak, fiziksel aktivite bu anlamda bizim için çok kıymetli, uykuya dikkat etmek çok kıymetli ve sosyal ilişkileri devam ettirmek. Bu anlamda stresli bir yaşam olayı yaşasak bile çıkıp biraz daha dolaşmak, işte bir arkadaşımızla konuşmak, bir araya gelmek bizi iyi hissettirir. Bunun yanında gene bedensel anlamda bizi iyi geleceğini bildiğimiz işte beslenme, beslenme düzenimizle ilgili işte karbonhidratın daha az olduğu beslenme tarzı bu anlamda yine stresi yönetme kısmında önemlidir. Zamanın yönetimi çok önemli. Şu aşamada bizim için önemli problemlerden birisi bu. Olabildiğince fazla iş yüküyle birlikte kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Gelişen teknolojilere ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bu da aslında yazarların ya da çalışmacıların söylemiş olduğu şeylerden birisi. İnsanoğlu daha zor uyum sağlıyor. Yani niye daha uyum zor sağlıyor? Teknolojik gelişmeleri. Şimdi mesela bu zaman dilimine kadar belli bir 10 yıl, 20 yıl öncesinde bilgisayar yoktu. Ama bilgisayar geldi hayatımıza ve biz bilgisayara uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bu aşamada bizi zorluyor. Bu aşamada bizi onu öğrenme aşamasında zorluk yaşıyoruz. Ya da şimdi işte yapay zeka ile ilgili şeyler var. Bunu takip etmezsen gündemin gerisinde kalıyorsun. Buna uyum sağlaman gerekiyor ve buna vakit ayırman gerekiyor. Bu senin için yeni bir süreç ve uyumlanman gerekiyor. Bu aşamaların her biri bizde tabii hani stres oluşturabiliyor. Bunun için biraz daha o zaman yönetimi de yine bizim için önemli olan başlıklardan birisi. Bunların tabii alt her birinin ayrı ayrı detayı vardır. Ama en böyle basit haliyle özetleyecek olursam böyle birkaç alan sayabilirim.
Peki hocam. Çok önemli bir konu daha var. Ona da değinmek istiyorum. Dijital stres. Bunu bir stres türü olarak görebilir miyiz? Ve nedir dijital stres?
Bu %100 bir stres türü olarak <laughs> değerlendirilir. Şu aşamada bizim için özellikle sosyal medya kullanımı, özellikle Instagram kullanımı bizim ülkemiz için çok ciddi bir ruh sağlığı tehdidi.
Evet.
Neden bunu söylüyorum? Bizim yakın zaman diliminde yapmış olduğumuz çalışmalardan birisinde, işte sosyal medya ile ilgili hazırlamış olduğumuz seminerlerden birisinde vermiş olduğum net bir veri var. Hem 2022'de hem 2023 yılında dünya çapında yapılan araştırmalarda Türkiye telefondan Instagram'a en fazla vakit ayıran ülke.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir problem. Yani bizim Instagram'da çok yoğun bir vakit ayırıyor olmamız bizim hayatımızı zorlaştıran şeylerden birisi oluyor. Çok net bir örnek üzerinden anlatayım. Benim ders çalışmam gerekiyor bugün. Ama ders çalışmak aktif bir iş ve de çok da böyle keyif almadığım bir iş olabilir. Ama ne yapıyorum ben mesela? Sosyal medyada oturuyorum, vakit geçiriyorum. Sosyal medyada vakit geçirmek pasif bir eylem ve keyif aldığım bir aktivite. İnsanoğlu pasif ve keyif aldığı bir aktiviteden aktif ve çok da keyif almadığı bir süreye geçmek konusunda çok zorlanıyor. Yani ben sosyal medyayla vakit geçirirken kalkıp ders çalışmam çok zor. Ne kadar fazla sosyal medyayla vakit geçiriyorsam o kadar da benim günlük hayatıma dönmem zorlaşmış oluyor. Bu aşamadaki kopukluğu çok fazla arttırıyor. Ama ben sosyal medyayla uğraşmıyordum. Örnek veriyorum, evi toparlıyordum. İşte bulaşıkları yıkıyordum, evi temizliyordum. Ve o aşamada ben ders çalışmaya geçebilirim. Çünkü aktif bir eylem ve diğer taraftan da aktif bir eyleme geçiyoruz. Bu aşamada sosyal medyanın bizim için çok böyle bir riski var. Bu sadece bahsetmiş olduğum zaman yönetimiyle ilgili kısımlardan biri. Ama biliyoruz ki artık şu an herkes neredeyse, çok böyle büyük bir genelleme olacak ama akşam yatarken telefonuna bakarak yatıyor. Sabah kalktığı zaman telefonuyla birlikte kalkmış oluyor ve akşam yatarken özellikle bir önceki konuyla da bağlantılaştırayım. Akşam uyurken ben sosyal medyada geziniyorum. Uykum var ama uykum belli aşamada işte mesajları gördükçe, beğenileri gördükçe vesaire uykum açılmaya başlıyor benim artık. Ve telefonun yaymış olduğu bir mavi ışık var ve bu mavi ışık melatonin dediğimiz hormonun salınmasını engelliyor. O zaman şöyle oluyor. Bir, uykum açılıyor. İki, uykum kalitesizleşmeye başlıyor. Böyle olunca benim uyku sağlığım bozulmaya başlıyor. Uykum bozulunca bedensel anlamda bu bir stres. Yani sabah dinç uyanmamışsın, yorgun kalkmışsın. Yaşamış olduğun her türlü problemi yönetme kısmında daha da zorlanmaya başlıyorsun.
Bu aşamada baktığımız zaman çok temelde işte hem zaman yönetimi konusunda hem iş hayatımıza girip odaklanmak konusunda hem de uyku konusunda çok net bozucu etkileri var. Yani gördüğümüz zaman şu aşamada bu bir bizim psikiyatri alanında özellikle bir bağımlılık olarak sınıflandırılmıyor ama hep böyle bahsediyor işte internet bağımlılığı, ekran bağımlılığı, oyun bağımlılığı vesaire gibi. Şu aşamada sosyal medya ile ilgili bir net bağımlılık tanımlaması yok ama çalışmalar biriktikten sonra zaten bize diyor ki bu bir bağımlılıktır diye söyleyebiliyor. Ama sosyal medya ile ilgili de çok net bir bağımlılık olduğunu söyleyebilmek mümkün gerçekten. Kişilerin yaşantılarını bozuyor, sosyal hayatını bozuyor. Bence en önemli problemlerden birisi kişinin var olduğu potansiyele erişmesini engelliyor. Yani aslında o sınavdan daha iyi bir not alabilir ama daha düşük bir notla karşılaşıyor. Yahut da daha iyi bir iş pozisyonunda yer alabilir ama iş pozisyonu daha düşük olmaya başlıyor. Hem oyun bağımlılığında hem de sosyal medya bağımlılığında bunların olduğunu, bunların söylenebileceğini ifade edebiliriz.
Peki hocam, bu anlattığınız şeylerin bir yaşı var mı? Yani stresin bir yaşı var mıdır? Şu yaş grubunda daha çok görülür bir şey diyebilir miyiz? Yani genelde biz bunu sınav döneminde yaklaşan öğrenciler için söyleriz. Fakat genel olarak bir yaşı var mı bu işin?
Stresin en başta yapmış olduğumuz tanımlamayla birlikte başlayayım. Örnek veriyorum, yaşamış olduğumuz hem içsel hem de dışsal uyaranlar karşısında göstermiş olduğumuz bir uyum belirtisi olarak tanımlamıştık. Yani insanoğlu yaşının her yaş grubunda içsel ya da dışsal böyle farklılaşan bir mevcut durumla karşılaşıyor. Örnek veriyorum, çocuk doğdu, aradan 2 ay, 3 ay, 5 ay geçti. Çocuk diş çıkartıyor. Onun için yeni bir olay ve bu çocuk için bir stres baktığımız zaman. İşte 70 yaşında, 80 yaşında olan bir kişi bir bedensel hastalığıyla muzdarip oluyor. Onunla uğraşıyor. Öğrenci sınavıyla, işte erişkin olan bir kişi iş hayatıyla mutlaka stresli olan bir yaşam döngüsüne sahibiz. Ama en başta söyleyeyim ki bunu kötü gibi değerlendirmemek lazım. Bizim aşama aşama yol kat etmelerimiz oluyor. Örnek veriyorum, ilk dişini çıkartan bir çocuğun ikinci dişi, üçüncü dişi, dördüncü dişi daha kolay mücadele edilebilir hale geliyor. Yahut da işte bir enfeksiyon geçirdiğimiz zaman o bizim için yorucu olabiliyor ama ikinci, üçüncü, dördüncü defa aynı enfeksiyonu yaşıyorsak birkaç günde onu atlatabiliyoruz gibi oluyor. İş hayatımızda, işte sosyal yaşantımızda problemler yaşamaya başladığımız zaman da bunun ilki bize birazcık ürkütücü ve korkunç gelebiliyor ama aynı benzer bir problem karşımıza geldiği zaman biz bu süreci daha iyi yönetebiliyoruz. Bunun bir yaşı yok çünkü insanoğlu ömür boyunca bir gelişim gösteriyor ve Cem Karaca'nın şarkısıydı zannedersem. Yani doğarken ağladı insan diyerekten hakikaten doğarken başlayan o stres devam ediyor.
Hı hı.
Sürekli devam ediyor. Ama yönetebiliyor olmak bizim için önemli olan şeylerden biri. Yani stres var, aman öcü gibiden ziyade böyle bir stres var ve biz bunu yönetebiliriz. Bu işte bahsetmiş olduğum hem düşünsel hem de davranışsal değişikliklerle birlikte yaşamış olduğumuz stresi yönetebilmek mümkün bu anlamda.
Peki hocam. Stres ile peki başa çıkamadığımızda, yani bu iş artık kronik bir tür haline geldiği zaman kişi ne yapmalı? Ya da bu rahatsızlık haline dönüşüyor mu?
Evet. Bu aşamaya gelmeden önce bir defa bu teknikleri mutlaka bilmek ve uygulamak gerekiyor. Yani hem düşünsel değişiklikleri yapabilmek hem de bu davranışsal anlamda değişiklikleri yapabilmek için. Bu problemlerle mücadele etme aşamasında zorlanıyoruz. Artık yapmış olduğumuz işte fiziksel aktivite, sosyalleşme yahut da uyku, beslenme düzeniyle ilgili olan değişiklikler bize yetmiyorsa o zaman işte bir profesyonelden destek almak gerekiyor bizim için. Bu problemlerle ilgili biz bazen isteksizlik de yaşayabiliyoruz. Yani yapmak istemiyorum. Örnek veriyorum, evet yürüyüş yapalım, hayatımız için çok önemli, çok iyi gelici özellikleri var ama yapmak istemiyorum. Bir kısır döngü olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ben bir fiziksel aktiviteye başlamıyorsam isteksizliğim daha fazla artıyor. İsteksizliğim arttıkça da fiziksel aktiviteye hiç başlamak istemiyorum gibi gibi. Hani böyle bir kısır döngü yaşadığımız zaman mutlaka bir uzmandan destek almak, bu anlamda hani bir klinik psikolog olabilir, bir psikiyatri hekimi olabilir. Bu aşamada destek almanın verimli olduğunu söyleyebilmek mümkün. Diyelim ki almadık. Yani bunu öteledik, işte görmezden geldik gibi gibi. Bunun bedenimize dönüşleri çok daha fazla oluyor. Örnek veriyorum, ben 50 yaşında diyabet hastası olacağım ama stresimi iyi yönetemiyorsam ben 45 yaşında diyabet hastası oluyorum. Ya da ben 70 yaşında demans olacağım ama böyle stresimle ilgili problemleri daha fazla yaşadıkça ben 60 yaşında demans olmaya başlıyorum. Eğer ya da olmayacaksam böyle kritik bir aşamadayım, o zaman o hastalığı yaşayabilme ihtimalimin arttığını söyleyebilmek mümkün. O zaman tabii mevcut süreç daha da böyle karman çorman bir hal alıyor.